Hayat Hanım. Bu sizin mi?
Hayır, benim değil.
Siz bırakın isterseniz ben kızartırım onları.
Yok yok. Babaannem için yapıyorum. Benim yapmam lazım.
Bu ne ya? Her yer leş gibi yağ kokmuş.
Nesi leş? Mis gibi kokuyor işte.
Hayatçım, annenin evinden getirdiğin alışkanlıkları bırakmak senin için çok zor biliyorum ama bırakman lazım.
Nesi varmış benim annemin evinin?
<laughs> Yanlış anlama canım. Eğer canın hamur çekiyorsa dışarı çıkarsın, parasını ödersin, yersin. Böylece evimizi de kokutmamış olursun. Aa, yaktım bir de. <laughs> Bir de becerebilseydin keşke.
Beceremedim değil mi? Beceremedim. Bence siz en iyisi annemi arayın. Aa yok yok. Daha iyisi dedemi arayın siz. Dur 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 bir dakika. Siz dedem de kesmez. Siz gazetecileri arayın. Sarsılmazların varoş, dolandırıcı gelini pişileri yaktı dersiniz. Nasıl başlık?
Oo, bu ne kadar güzel bir kokuymuş. Hamur mu yaptın? Ama şimdi şirkete geç kalıyoruz. Sen bunları güzel bir paket yap. Oraya gidince birlikte yeriz, tamam mı bir tanem? Hı.
Tamam kocacığım. Hemen hazırlarım.
Tamam. Şimdi çıkayım ben. Hallet, çıkalım hemen hadi.
Gel.
Azime Hanım kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Bu sizin mi?
Nedir o?
Bilmem, dün akşam salonu toplarken buldum.
Ver bana. Gidebilirsin sen.
O ne?
Sen dedin ya sabah paketle şirkette yeriz diye.
Ha, istemiyorum, götürebilirsin.
Ama neden?
Yapma Hayat, sen zeki bir kızsın.
Anlamadım.
Derya ile konuşmanızı duydum. Ben de rahatsız oldum. Gelip rol yaptım. Hepsi bu. İstemiyorum yani.
Ne kadar aptalım ya. Her seferinde bu oyuna geliyorum ben.
Yo, sen gayet akıllı bir kızsın. Yani evi terk edip babaanneme gitme fikri gerçekten zekice.
Ben gitmedim, babaannen çağırdı.
Hmm, güzel bahane. Hadi götür şimdi, yemeyeceğim.
Tabii Murat Bey.
Ne yapıyorsun sen, delirdin mi ya?
Rol yapıyorum. Sinirli eş rolü. Beğenemedin mi?
Beğenemedim. Sen bir de şunu izle. Heh. Al bak. Bu da terk edilmiş sinirli koca rolü. Sen beğendin mi? İşte bir şey yapacaksan böyle adam gibi yapacaksın hayat. Bir şeyi kırıp dökeceksen böyle olacak.
Bunu aklımda tutayım. Bir dahakine öyle yaparım. Her şeyi kırıp dökerim. Ah!
Ne oldu, iyi misin?
Elin körü oldu.
Ha. Hayat.
Ah! Aa! Ne işin var senin burada?
Ne, ne oldu? Anne iyi misin?
İyiyim iyiyim. Boynum ağrıyor biraz. Harbiden neden buradasın?
Hayat, bizim çok önemli bir görevimiz var.
Ne görevi?
Ben dün bütün gece şu Hazal denen kızı düşündüm.
Ee?
E'si bizim onun foyasını ortaya çıkartmamız gerekiyor.
Foyasın varmış Aslı.
Herkesin bir foyası vardır hayat, düşünsene bizim bile vardı.
İyi de benim halim yok. Hiç de günümde değilim. Bak boynum da ağrıyor zaten.
O işte ona iyi gelecek, rahatlayacağım böyle, kasların gevşeyecek. Çok iyi olacak. Hadi sen bana bizim güvenli olarak araştırma yapabileceğimiz bir yer göster.
İyi peki hadi gel.
Ya Kerem, çok önemli bir event olacak diyorum sana ya. Sarte bizim kozmetik şirketiyle hiç yapılmamış bir şey gerçekleştirecek.
Yok yok yok. Bu Murat'ın yapacağı bir iş değil.
Ya sen niye ona takılıyorsun? Tuval ikna edecek onu o işi onda.
Yani, yani aklım almıyor ya. Aklım almıyor.
Neyi almıyor Kerem, baştan mı anlatayım?
Şimdi Derya evde. E aynı evde mi yaşayacak bunlar? Kavga ederler her gün. Olmaz ki, dayanamazlar zaten.
Kerem, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ha. Söyle.
Sıkı dur. Ben hamileyim.
Bu adam kesin bizden bir şey saklıyor. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Saklıyor.
Vallahi üç aylık oldu.
Ne mesela? Doruk'un muhabbeti. Yeni bir sevgili muamması çıktı.
Doğurayım diyorum ben bunu ya. Doğurayım doğurayım. Ay inşallah böyle senin gibi bıyıklı bir şey olur bizim bebeğimiz.
Olur inşallah. Ne? Ne dedin sen? Bıyıklı bebek mi?
Ya.
İpek dalga mı geçiyorsun benimle?
Sonunda duydun beni ya.
Hem biz sadece öpüştük, başka bir şey yapmadık ki.
Kerem.
Ne yaptık mı? Aa, ben niye hatırlamıyorum?
Aptalsın çünkü. Aptal.
Ne oldu ya? Şaka yaptım. İpek. Allah Allah. Düzenimi bulamadım. Ya göz bebeğim dur. Hemen sen niye gidiyorsun ya? Ah İpek.